Selam herkese. Bugün size çok yakın zamanda yayınladığım ve biricik canım arkadaşım için hazırladığım videoda çaldığım şarkıyı göstereceğim. Bu hangi şarkı derseniz de Dünya Tek Biz İkimiz. Bu şarkı benim için çok özel bir şarkı. Çünkü bu şarkıyı dinlediğimde gerçekten yanımda hissettiğim bir tane arkadaşım var. O da benim zaten çok uzun senelik arkadaşım ve o biricik arkadaşım. O yüzden bu şarkıyı seve seve anlatmak istiyorum. Ay, evet. Yine kendi kendime iyi ki de bu şarkıyı seçtim. Biraz enerjim yoruldum biraz. O yüzden bu şarkıyı anlatmak bana iyi gelecek şu an. Şimdi şarkı aslında çok basit bir şarkı. Şu an akorları görüyorsunuz ekranda. Akorları da gayet basit. Sadece yeni öğrenenler için E akoru biraz zor olabilir. Bu şarkıda kullandığım akorları zaten şu an ekranda görüyorsunuz. A, M, G, C ve F ve D, M. Evet, onu ekranda gördüğünüz gibi eğer bilmiyorsanız da bu şarkıyla pratik yapabilirsiniz bence. Şimdi bu şarkının ilk kısmını arpejio çalıyorum. Şarkı dinlediyseniz fark edeceksiniz. Geri kalanlarını da ritimle çalıyorum. Şimdi arpej nasıl çalıyorum derseniz de hep çoğu zaman kullandığım ve çoğu şarkıya giden arpejim 4-3-2-1, 3-2-1. Bir göstereyim dinlememiş olanlar için. Hayat korkutmaz beni, yanımda sen varsın. Düşersem sen kaldırırsın, ağlasam ilk sen duyarsın. Sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız. Hayat korkutmaz beni. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ay tutamıyorum ya. Bir şey yapmam lazım. Şöyle. Yanımda sen var. 4, 3, 2, 1. Sın düşersem sen kaldırırsın. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Ağlasam ilk sen duyarsın. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Bu arada ukulele, daha önce bahsettiğim gibi ukulele videolar, ukulele grubumuzda böyle bir, yani insanların nelerde takıldığını az çok anlamamı daha çok sağlayan şeyler oluyor. Mesela ritim konusunda ben Tutarken elimi şu şekilde tutuyorum. Yani bir şey tutarmış gibi. Yani elimde bir şey varmış gibi. Şu şekilde değil. Şöyle değil. Şu şekilde. Böyle olduğu zaman parmaklarınız hiçbir yere takılmıyor. Ve daha böyle şu şekilde bir şey oluyor. Yani elinizde bir şey varmış gibi şu şekilde. Neden nefes alamıyorum? <laughs> Şarkımı izlerseniz de gerçi videosu yok. Duyarak da anlayabilir misiniz? O zaman bunu bir daha göstereyim. Mesela sarılıp sarmalar düşlerden uyanmayız. Sarılıp nereden mıyız? Sıkılırsak saçmalar, kimseden utanmayız. 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. 4, en üst tel 4, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. Evet. Şimdi burası umarım anlaşılır olmuştur, olmamıştır ne demek. Kendi kendimi trollüyorum. Şimdi durun, buraya yazdım kullandığım ritmi. Kullandığım ritme bakmam lazım. Şimdi bazen akıllı bazen deliyiz. Onu da çalayım, nasıl çaldığımı göstereyim. Bazen akıllı bazen deliyiz. Biz en çirkin biz en güzeliz. Bazen peluş bazen inciyiz. Buralarda en güzel biz güleriz. Alt, alt, üst, üst, alt, üst, alt, alt, üst, üst, alt, üst, alt, alt, üst, üst, alt, üst, alt, alt, üst, üst, alt, üst. Yavaş yavaş anlatayım. Biraz bana da karışık anlatıyormuşum gibi geldi şu an. Yavaş yavaş çalayım. Bazen akıllı, bazen deliyiz. Yani bazen alt, alt, üst, üst, alt, üst, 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 alt, alt, üst, üst, alt, üst. Buralarda en güzel biz güleriz. Hızlısı da şu şekilde. Alt, alt, üst, üst, alt, üst. Bu şekilde ritmi çalabilirsiniz. Alt, alt, üst, üst, alt, üst. Bu şekilde yavaş yavaş çalarak başlarsınız. Hızlandırdıkça bu şekilde benziyor. Evet, burada şu iki kalp atışı, iki kahkaha, bir, şimdi söylediğim kısmında her akor başına iki kez bu ritmi çalıyorsunuz. Ben de o yüzden biraz şaşırdım. <laughs> Tek bir kez çalıyoruz zannettim. İki kez çalıyoruz. O zaman şimdi özet geçiyorum hepsini. İlk dörtlükte 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1 çalıyoruz. Her ritme bir kez bunu çalıyoruz. Çok güzel. Sonra orta kısma geldiğimiz zaman Alt, alt, üst, üst, alt, üst, alt, alt, üst, üst, alt, üst diye yapıyoruz. Bunu da her akorda bir kez bu ritmi çalıyoruz. Nakarat, asıl nakarata geldiğimiz zaman da iki kalp atışı, iki kahkahada da alt, alt, üst, üst, alt, üst, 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 alt, alt, üst, üst, alt, üst. Oh! Burada da her akor başına iki kez bu şarkıyı, bu ritmi kullanıyoruz. Ve şarkı bitmiş oluyor. Ha, yoruldum ya. <laughs> Oh! Evet, umarım faydalı olmuştur. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlaşılmayan yerler için yorumlara yazabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz şarkıları yorumlarda yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şarkıyı birisi yazmıştı. Bir takipçim yazmıştı. Ben de bu şarkıyı çok sevdiğim için neden olmasın hemen çalmak istedim. Göstermek istedim. Siz de yorumlarda size öğretmemi istediğiniz, göstermemi istediğiniz şarkıları lütfen yazın. Tekrar Instagram hesabıma, şurada gözüken Instagram hesabıma da bana yazabilirsiniz. Buradan soru da sorabilirsiniz. Ve uzun derslerimizi online...
Az önce kameram kapandı. O yüzden de sonu bitirişi yapamadım. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Zoom dersi için, Zoom buluşmamız için ve bir şeyler sormak için. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer abone olmadıysanız da abone olursanız ben çok sevinirim. <laughs>